Seçimlerinde kime oy veriyorsunuz?
Muharrem İnce.
Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde kime oy veriyorsunuz?
Kime vereyim?
Yani sizin kararınız.
Benim karar AK Parti.
AK Parti. Teşekkür ederiz.
Bir şey değil.
Seçimlerinde kime oy veriyorsunuz?
Yorumsuz.
Ben kendime... Seçimlerinde kime oy veriyorsunuz?
Erdoğan.
Teşekkürler.
E, Ata İttifakı'na.
Neden Ata İttifakı?
E, biraz daha benim düşüncelerime uygun olduğu için.
Peki, teşekkür ederim. Seçimlerinde kime oy veriyorsunuz?
C H P'ye vereceğim.
C H P.
Kemal Kılıçdaroğlu'na vereceğim.
Oy veriyorsunuz?
Reis. Başka adam mı var?
Teşekkür ederiz.
Var mı başka?
Kime, hangi partiye oy veriyorsunuz?
O gizli, ben kurmay olduğum için gizli oy. Aksine sen verdiğim için benim içimdedir o.
Teşekkür ederiz.
Ben size teşekkür ederim.
Partiye oy vereceksiniz.
Millet İttifakı'na.
Millet İttifakı hangi parti ama?
C H P, M H P yok. M H P yok.
C H P mi?
C H P evet.
Tamam. Mayıs'ta hangi partiye oy vereceksiniz?
Vallahi kızım biz Demirtaşlıyız ama Kılıçdaroğlu'na vereceğiz.
Kılıçdaroğlu. Milletvekiliğinde.
Kızım H D P.
H D P.
Evet.
H D P'ye veriyoruz.
Dedim ya başta Demirtaş.
Tamamdır.
Zaten geleceği yani başbakan ya Cumhurbaşkanıdır. Bundan sonra.
Teşekkür ederim.
Artık değişmesi lazımdır. Milletvekili H D P şeyde Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. dört Mayıs'ta kime oy vereceksiniz?
E, şimdi a, amca dedi ki e, milletvekili H D P e, şey hani Kılıçdaroğlu dedi. Bu e, yani gizli anlaşmanın e, apaçık göstergesi vatandaşta. Yani gizli anlaşma, tamam anlaşmıyorlar. Aynı masada değiller ama besbelli yani aynı masada oldukları da.
Peki kime oy vereceksiniz?
Tabii ki de Erdoğan.
Erdoğan. Teşekkür ederiz.
Yani.
Ben de Erdoğan'a vereceğim.
Teşekkür ederiz.
Artı iki oy.
on dört Mayıs'ta hangi partiye oy vereceksiniz?
Millet İttifakı.
Millet İttifakı hangi, hangi parti düşünüyorsunuz?
C H P.
C H P. Teşekkür ederiz. on dört Mayıs'ta oyunuzu hangi partiye vereceksiniz?
AK Parti'ye vereceğim.
AK Parti'ye.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Ülke için, millet için, vatan için AK Parti.
Teşekkürler.
AK Parti.
Size sorsam?
AK Parti.
Şöyle gelin kameraya doğru. on dört Mayıs'ta oyunuzu Neden AK Parti?
vereceğim. Çalışmalarından dolayı, hizmetten dolayı.
Tamamdır. Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Teşekkür. Hangi partiye vereceksiniz?
Tayyip Erdoğan.
Teşekkür ederiz.
Hangi parti?
AK Parti.
Oyumu ben de saklı kalsın ya. Kime vereceğimi zaten görünüyor her şey ortada. Artık bu düzenin bir değişmesi lazım.
Teşekkür. on dört Mayıs'ta oyunuzu hangi partiye vereceksiniz?
Ben kullanmıyorum.
Teşekkür ederim. Hangi partiye vereceksiniz?
Hangi parti hayırlısı ona vereceğiz. Belli değil daha.
Hangi partiye vereceksiniz?
AK Parti, AK Parti, AK Parti, AK Parti, AK Parti.
Teşekkür ederim. on dört Mayıs'ta oyunuzu hangi partiye veriyorsunuz?
Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a.
AK Parti.
AK Parti.
Neden AK Parti?
Ee, dünyada şu anda Recep Tayyip Erdoğan bir e, en büyük liderdir. Dünyada lider görünür Recep Tayyip Erdoğan. Ee, Recep Tayyip Erdoğan'dan bir tane ondan başka büyük olamaz. En dünyada her yerde e, müzakereli her yerde her zaman Recep Tayyip Erdoğan kazanmış. Süperdir. Dünya NATO Birleşmiş Milletler Kofi Annan da biliyor. Amerika Birleşik Devletleri de biliyor.
Ondan sonra zaten Recep Tayyip Erdoğan olmasaydı on beş Temmuz Türkiye Cumhuriyeti Devleti paramparça olabilirdi. Yüzde yüz yani. Eğer bu Recep Tayyip Erdoğan dünyaya, dünya var ya dünya, dünya. Dünya biliyor Recep Tayyip Erdoğan bir liderdir. Recep Tayyip Erdoğan Allah'ın izniyle bu sefer yüzde yüzde elli iki ile mi aldı? Bu sefer yüzde yüz alır, yüzde doksan dokuz alır. Ondan başka da Recep Tayyip Erdoğan'dan başka hiçbir tanesi kazanamaz. Aynı yine de Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dır. Recep Tayyip Erdoğan için e, canımız bile feda ederiz. Hakkımızdır, hakkımızı kullanırız.
Tamamdır.
Ee, İstersen fotoğrafı da bende, bende Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın bunu...
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Hı, teşekkür, iyi günler. Ercan Özkan ismi yazdırmaya gerek var mı yoksa?
Yok.
Ha.
Kime oy veriyorsunuz?
Vallahi hiçbirine vermeyeceğim çünkü ortalık çok pahalı. Soğansız, e, yemeksiz ne yapacağız? Soğanlar pahalı, yirmi beş otuz lira. Bugün gidiyorsun markete et alamıyoruz. Kıyma alamıyoruz. Soğan alamıyoruz. Ne yapacağız? Her şey pahalı. Pazara gidemiyorsun. Pazar ekmeğin beşi koy. Nereden koyacağız pazara? Ha? Yemek yapamıyoruz. Hayat çok pahalı. Adam çalışmasa yandık. Emeklilik de yetmiyor. Nasıl geçineceğiz? Millet vallahi bilmiyorum. İntihar edeceğiz artık en sonu. Çıkacağım tepeye atacağım aşağı kendimi. Vallahi billahi. Kur'an çarpsın. Vallahi intihar edeceğiz. Yok.
Kararsız mısınız yoksa oy kullanmayacak mısınız?
Vallahi daha kimseye vermiyorum daha.
Hangi partiye oy veriyorsunuz?
Altılı masaya veririm. Cumhuriyet Halk Partisi'ne.
Ama içindeki hangi partiye? Cumhuriyet Halk Partisi.
Cumhuriyet Halk Partisi tabii. Atatürk'ün partisi o.
Tamamdır. Teşekkür ederim.
Cumhuriyet'in kurucusu. Kime vereceğim? Hırsızlara mı vereyim? Tecavüzcülere.
Teşekkür ederim.
Memleketin haline bir baksınlar şöyle bir. Utanmadan hala tekrar adaylığını koyuyorlar. Sanki çok bir şey yapmışlar. Ayıp ya. Utanma yok ki bunlarda.
Teşekkür ederim.
Göndersinler. Söyle.
Onu sen saraydakine söyle, saraydakine.
Evet doğru doğru.
He. O saraydaki yollar, merak etme.
Vereceksiniz.
Vallahi biz Allah başımızdan eksik etmesin. Biz yani Tayyip Erdoğan'dan çok memnunuk. Bize bakıyor, memlekete bakıyor. Ondan memleketi bütün herkesine neyi bakıyor, eksiğimize, getüğümüze, yetimimize, emeklilere çok güzel bakıyor. Yani Allah bu adamı, bu hükümeti bizim başımızdan eksik eylemez.
AK Parti'ye vereceksiniz yani.
<laughs> Sağ ol.
Teşekkür ederim. dört Mayıs'ta hangi partiye oy vereceksiniz?
Durmak yok, yola devam.
Erdoğan söylüyor işte, açık açık söylüyor.
AK Parti.
AK Parti'ye vereceğim sonuna kadar.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İmamoğlu'nun şeyine vereceğim ben. İmamoğlu kimdir? Kılıçdaroğlu değil mi?
Evet.
O ya, onlara vereceğim.
C H P'ye vereceksiniz.
Evet.
Teşekkür ederiz. Sizi çekelim.
Diyor ki elli yıl, elli yıldır iktidara geldiği yok. Terbiyesiz yürü. Asabımı bozma, karımara kafanı gözün kırarım ha.
Kılıçdaroğlu.
Şöyle gelin kameraya doğru söyleyin.
Evet.
Teşekkür ederim.
Daha önce de AK Parti'ye veriyordum. Evet.
Neden fikrinizi değiştirdiniz?
Arapları doldurduğu için.
Teşekkür ederim. Mayıs'ta hangi partiye oy vereceksiniz?
Kılıçdaroğlu'na.
C H P.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür
C H P.
Neden C H P?
C H P'yi daha özgür, iradeli vatandaşa değer verecek bir parti olarak yaşamı oradan görüyorum. Onun için C H P.
Teşekkür ederim.
Saygılar.
Evet, ben bir konuşayım. on dört Mayıs'ta hangi partiye oy vereceksiniz?
Tabii ki te- Tayyip değil. C H P.
C H P.
Aynen.
Teşekkürler. on dört Mayıs'ta hangi partiye oy vereceksiniz?
Biz için kullanacağımız oylar e, bence reisten başkasını düşünmüyorum.
AK Parti'ye oy vereceksiniz.
AK Parti'ye vereceğim.
Teşekkür ederim.
Ülkemizi koruyacak, ileriye götürecek, taşıyacak başka birisi var mı? Şurada soralım vatandaşlara. Var mı başka, var mı?
Yok mu? Var mı?
Yoktur.
Var mı?
Yoktur.
Tamam.
Başkası var mı? Söyle şurada herkese söyleyin.
Yok. Ondan, ondan başkası yok.
Yok. Yok.
Teşekkür. on dört Mayıs'ta hangi partiye oy vereceksiniz?
Vallahi değişim olsun. Değişim olsun, insan ferahlasın, biliyor musun? Ha, kim olursa olsun değişsin. Ha. Olabilir. Hep altılı masaya. He. Hangisi olursa olsun.
Ee, parti olarak bir isim verebilir misiniz?
Halk Partisi.
AK Parti.
Hak, hak.
Hak Parti.
Evet. evet. C H P ya.
Teşekkür ederim.
C H P mi dememiz lazım?
Hangi partiye oy vereceksiniz?
Cumhuriyet Halk Partisi.
Cumhuriyet Halk Partisi. Teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
on dört Mayıs'ta hangi partiye oy vereceksiniz?
Reise vereceğim.
AK Parti'ye veriyorsunuz. Yani. Teşekkür ederiz.
Reise ver.
Ondan başka...
Şöyle kameraya doğru dönersiniz.
Ondan başka kimse yok ki.
AK Parti'ye mi oy?
Evet. Ondan başka kimse yok.
Teşekkür ederim.
Allah ömür versin.
Teşekkür ederim.
Yani memleketi kurtaran P K K'ya, H D P'ye şuna vereceğine götürüp öyle bir lidere vereceğiz. Memleketimiz bu ayaktadır. Biz bak deprem bölgesinde gelmişik Malatya'dan. Bize burada bakıyor. Her şeyimizi veriyor. Sağ olsun.
Vereceksin.
M H P'ye oy vereceğim. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'a vereceğim.
Teşekkür ederim.
Memleketi böldürmeyeceğiz.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Teşekkür ederim.
Ne zaman yayımlanır bu?
Ee, AK Parti'ye.
AK Parti.
Evet.
Teşekkür ederiz.
O kadar mı?
A T P'ye.
AK Parti. Teşekkür ederiz.
Memleket.
Memleket Partisi.
Evet.
İnce'ye.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
C H P.
Teşekkür ederim. Oy verecek.
Kılıçdaroğlu.
C H P'ye oy.
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederiz. Bir soru soralım mı?
Özellikle altılı masayı tercih ediyorum. Ee, on üçüncü Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ve Mustafa e, Kemal Kılıçdaroğlu, başka yok.
Kemal Kılıçdaroğlu, yani C H P'ye oy vereceksin. Teşekkür ederiz.
Evet. Biz teşekkür ederiz. İnşallah yayınlarsınız.
<laughs> Yayınlayacağız.
Özel değil değil mi?
Özel, özel kanal.
Özel kanal.
Evet.
AK Parti.
Teşekkür ederim.
Şey.
on dört Mayıs'ta hangi partiye oy vereceksiniz?
Parti.
AK Parti.
AK Parti.
Teşekkür ederim.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Siz de on dört Mayıs'ta hangi parti?
İyisin.
Yani biz parti soruyoruz. Benim yorum yapma hakkım yok.
Haklısın da.
Mayıs'ta hangi partiye oy veriyorsunuz?
AK Parti.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Allah hayırlısı nasip etsin. Hangisi olursa.
İnşallah, inşallah Allah büyüktür.
Tayyip Erdoğan'a vereceğim.
Teşekkür edeceksiniz.
Tabii ki reis.
Teşekkür ederim.
Her zaman her yerde en büyük reis.
Teşekkür ederiz.
İnsanları kızıştırmayın be.
Biz kimseyi kızıştırmıyoruz ablacığım.
Vallahi AK Parti'ye vermeyeceğim, o kesin.
Ama hangi partiye vereceksiniz?
Muharrem İnce'ye.
Siz?
AK Parti.
Teşekkür ederiz.
Bu da Muharrem İnce'ye verecek mecbur.
Yok, AK Parti'ye veriyorum ben.
İyi yayınlar.
Hiçbirine.
Oy kullanmayacak mısınız?
Şu an düşünmüyorum.
Mayıs'ta hangi partiye oy vereceksiniz?
Parti seçenekleri belli. Şu anda zaten yirmi iki senedir biliyorsunuz ki bize anlatacakları çok şey vardı. Anlatmadıkları bir şey yok herhalde tahmin ediyorum. Onun için oy vereceğimiz de belli zaten.
Yani kime oy vereceksiniz? Cevap verirseniz biz de ankette.
Konuşmamız da belli oldu zaten.
Siz?
Cumhuriyet Halk Partisi'ne.
Teşekkür ederiz.
Ben mi? Ee, C H P'ye vereceğim.
Teşekkür ederim.
Onu ben kendim bileceğim, siz değil. Siz sormayacaksınız bize.
Teşekkür ederim. Mayıs'ta hangi partiye oy vereceksiniz?
Normalde Demirtaş'a veriyorum, şu anda Kılıçdaroğlu'na veriyorum.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
H D P.
H D P ama hani Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde H D P yok. Hangi parti? Dört parti var.
Kılıçdaroğlu'na.
Kılıçdaroğlu, C H P'ye veriyorsunuz.
Evet.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
on dört Mayıs'ta hangi partiye oy veriyorsunuz?
Hangi kanal, önce onu bir öğreneyim.
İstanbul Times.
Reis, sonuna kadar reis, durmak yok, yola devam.
Teşekkür ederiz.
Anana bakıyor.
İyiyiz abla, sen nasılsın?
İyiyiz elhamdülillah, çok şükür.
Partiye oy veriyorsun.
Partiye oy vereceğim.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil, iyi günler var. Geziyoruz. Her yer. Ee, biliyorsun tüneller, Avrasyalar, metrolar, hava yolları, karayolları, deniz yolları, sanayi, eğitim, sağlık, ekonomi, her şey uçtu Gidiyor, Allah'a şükürler olsun.
Reisten ya. Öbürleri bir lavabo bile yapamaz.
Tamamdır. Teşekkür ederim. Siz de gelin.
Nasılsın canım, iyisin?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyiz elhamdülillah, çok şükür. Rabbim birliğimizi, dirliğimizi, sevgimizi, saygımızı sonsuz eylesin. Şu Muhammed ümmetine merhamet versin.
Amin.
Hidayet versin. Şu okuyan yavruların derslerinde, sınavlarında başarılar versin.
Amin.
Sağlık versin, sıhhat versin. Şu üniversiteyi bitiren yavrularımıza hayırlı işler versin.
Amin.
Bizi milletsiz, devletsiz, Türkiye'siz, bayraksız, askersiz koymasın yavrum.
Amin.
Bizim Türkiye'mizi hıfızı muhafaza eylesin.
Amin.
Biz bacıyız, kardeşiz, anneyiz, dayıyız, halayız. Neden bu kötülükler oluyor? Niye iyilikler olmuyor kardeşim? Bir seccadeyi ayağıyla çiğneyen insan nasıl Türkiye yönetecek kardeşim? Bir söyle bakalım ya. Allah hakkımızda hayırlısını versin. Rabbim sağlıkla, sıhhatle, kazasız belasız birbirimizi severekten, sayaraktan kazandırmayı nasip etsin yaradanım inşallah. Birliğimizi, dirliğimizi, sevgimizi, saygımızı sonsuz eylesin. İnşallah Rabbim çorumuza, çocuğumuza anne baba sevgisi versin. Kardeşlik sevgisi versin, birlik versin, dirlik versin. Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederim.
Hadi reis, Allah'ın izniyle reis.
Size soralım mı?
Kime vereceğim? Böyle oldu. Hangisine vereceğim? Onlar hiç ilgilendirmiyor. Şey vereceğim, Kemal Bey'e vereceğim.
C H P'ye mi oy veriyorsunuz?
Evet.
Teşekkür ederiz.
Başka kime vereceğim? Bu böyle cahil cühül koymuş, bizim bayrakları sarmış kendisine. Önüne gelene sayıklıyor. Böyle
Yani herkesin kendi görüşü, biz karışamayız.
Herkesin kendi şeyi, kuzu benim. Ben ona, ben karşımda oturuyorsun. Aynı binada, karşı karşıda binada oturuyorsun.
Tamam, teşekkür ederim.
Ben seni. Sen Bunu yapamazsın.
tamam.
Ben hastayım, şeker hastasıyım. Bana bunu yapamazsın.
Tayyip Erdoğan.
Teşekkür ederiz.
Tayyip Erdoğan. Tayyip
Teşekkür ederim. on dört Mayıs'ta hangi partiye oy vereceksiniz?
Ee, tabii ki AK Parti'ye vereceğim. AK Parti'ye vereceğim. Neden diye soracak.
Neden?
Ee, hiçbir şey yapmadığını farz etsek AK Parti'nin. Ee, otuz bin, kırk bin insan şehit ölümleri durdu artık. Bunun için bile sadece AK Parti'ye oy vermem yeterlidir.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kılıçdaroğlu.
C H P'ye oy veriyorsunuz.
Evet.
Teşekkür ederiz.
AK Parti.
Teşekkür ederim. Hangi partiye oy vereceksin?
Ben AK Parti'ye vereceğim.
Teşekkür ederiz.
AK Parti'ye.
Teşekkür ederiz. Size de soralım.
AK Parti, AK Parti, AK Parti.
Teşekkür ederiz. Size de vereceksiniz.
Tabii ki AK Parti.
Parti. Teşekkür ederim.
Ee, söylemeye gerek yok ki. Önce vatan millet, sonra da AK Parti.
Teşekkür ederiz.
Satılmışlarla işimiz olmaz. Biz ne çekmişik? Dedelerimiz, babalarımız bizim ne çekmişler bu vatanı şey elde etmek için? Yani P K K'lan masaya oturanlarla iş olur mu? Ne umudum var? Bana Türkiye bağışlasalar Allah P K K'yı o meclisten içeri sokmasın. Size de kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Bizi çekmeyin ama.
Ama çekmeden olmaz. on dört Mayıs'ta hangi partiye oy veriyorsunuz?
on dört Mayıs'ta Cumhuriyet Halk Partisi Kemal Kılıçdaroğlu efendim.
Teşekkür ederiz.
Niye desene ya?
<laughs> Neden?
He? Kemal Kılıçdaroğlu oğlu gerçekten iyi bir aile terbiyesi almış, iyi bir devlet terbiyesi almış. Dürüst, namuslu, kimseyi ötekileştirmiyor, kimseyi ocu bucu yapmıyor. Yok sen teröristsin, sen hainsin. Herkese Mevlana gözüyle bakıyor. Gerçekten adam gibi adam ya. Yani böyle bir adam daha dünyaya gelmemiş ya Kemal Kılıçdaroğlu gibi bir adam ya. Şuna baksana, helallaşak diyor, kavga etmek etmeyek diyor. Bu ülkede beraber yaşayak, güzel bir şekilde yaşayak diyor. Ama Cumhur İttifakı'na bak bakıyor. Ya kavga edek diyor, birbirimizi hırtlağını sıkak diyor, öldürek diyor, kesek, biçek, doğruyak.
Tamam, teşekkür ederim.
Hani E, hani derler ki kurt dumanlı havayı sever derler ya. Cumhur İttifakı da bu dumanlı havayı çok seviyor yani. Böyle birbirini ötekileştirme, birbirini ocu bucu yapma, birbirini boğazlamak ya ayıp bir şey ya. Şu yani şu asırda ayıp ya. El uzaya gidiyor, bizimkiler hala kavga edip gidiyor ya. Öyle bir şey olur mu ya? Gerçekten Kemal Kılıçdaroğlu gibi de dünyaya bir böyle bir lider gelmemiş ya. Yani bunun da kıymetini bilmemiz lazım yani. Yani böyle Kemal Kılıçdaroğlu gibi böyle değerli insanlara sahip çıkmamız lazım.
Bu insanların önünü açmamız lazım. Yani gerçekten adam gibi adam ya, şuna bak. Beş tane sağ partiyi yanına almış, kimseyi ay- ayırmıyor. Gel kardeşim diyor, bu ülkeyi beraber yönetek diyor. Hep bir arada yaşayak diyor. Güzel bir ülke olsun diyor. Nasıl aşurede on iki çeşit oluyor, güzel bir tatlı çıkıyor meydana. Öyle değil mi yani? Ha, Kemal Kılıçdaroğlu da böyle aşure gibi yani. Gerçekten ben yolu açık olsun diyorum. Ee, annesine babasına da Allah rahmet eylesin. Öyle bir evlat Türkiye'mize yetiştirdiği için teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. on dört Mayıs'ta hangi partiye oy vereceksiniz?
Cumhuriyet Halk Partisi.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
Kemal Kılıçdaroğlu e, çok dürüst bir insan. Öncelikle çok temiz bir insan. E, insanların artık denemesi lazım Kemal Kılıçdaroğlu'nun. Çünkü Kılıçdaroğlu vaat ettiği zaman bana e, bir huzur veriyor, mutluluk veriyor, gelecek veriyor. Ama ülkede artık bir Tayyip Erdoğan'ın yorgunluğu var. Yani yeter artık, bazı şeyleri değiştirelim. Ekonomi zaten kötü gidiyor. İnsanlar yurt dışına gitmeye çalışıyor. Ben Giresunluyum. Giresun'da bir sene içinde en fazla beş bin tane insan Meksika üzerinden Amerika'ya kaçak gitmiştir. Bu insanlar niye kaçak gidiyor? Bu ülkeden niye kaçıyorlar? Bunu insanların sorgulaması lazım. Yani demek ki Amerika'da e, alım gücü fazla, orada insanlar çalışıyorlar. Tabii Türkiye'de doları bozuluyor, bozduruyorlar, geliyorlar bu ülkede çok güzel bir şekilde yaşayabiliyorlar döviz üzerine. İnşallah ümidimiz Kılıçdaroğlu. İnsanların artık uyanması lazım. Gerçekten ben bunu söylüyorum artık. Yani Kılıçdaroğlu bir dene, bir dene istersen.
ne yapacak bana söyle. ne yapacak Ya deneme, senin belli hastanelere kalmış. Sen senin Ne yapacak bir bana söylesene.
Ne diyeyim ki? Yok amcacığım, sen Kılıçdaroğlu'nu bir dene gör o zaman.
Ya Türkiye elden gider.
Memleketi verecek, memleketi.
Türkiye, bir şey söyleyeyim mi sana? Türkiye, Türkiye elden gitmez. Şunu bil. Cumhuriyet, Cumhuriyet Halk Partisi yüz yıllık bir partidir. Savaş meydanlarında kurulan bir partidir.
Yani ne Ne mi,
ne mi yapmış? Cumhuriyet Halk Partisi'ne laf kimse söyleyemez.
Tamam, teşekkür ederiz.
Cumhuriyeti kurmuş yeter. Atatürk'e
Tamam amcacığım, kestik tamam.
Allah rahmet Atatürk'e.
seksen
sene. Bir dakika abi ya. Hadi yürü be. Yürü. Yürü.
Terbiyeli konuş işte, sizin terbiyeniz bu. Bak o çocuk düzgün bir şekilde tartışıyor.
Bak Tayyip yaptığı işler. Bunlar hiçbir şey yapamadı. Ne yapacak?
Tartışmaya bile sizin şeyiniz
ya yürü ya yürü.
Yürüyün.
on dört Mayıs'ta AK Parti'ye vermeyi düşünüyorum.
Neden AK Parti?
Ben şimdi bu iki ittifakı da inceledim. Hem Cumhur İttifakı'nı hem de Millet İttifakı'nı. Benim için vatanın bölünmez bütünlüğü çok önemlidir. Millet İttifakı'na baktığımız zaman bunu oluşturan partiler içerisinde bölücü bir partinin yer aldığını görüyoruz. Ve ne diyorlar? Cumhuriyetle hesaplaşacağız diyorlar. İki, her seçmen, Türk seçmeni şuna baksın. Bugün Amerika, Almanya, Fransa, Yunanistan neden Cumhur İttifakı'nın kazanmasını istemiyor? Neden?
Bu çok önemli bir sorudur. Her seçmen bu soruyu kendine sorsun ve sandık başına bu şekilde gitsin. Bizim için bayrak, vatan olmazsa olmazdır. Bunu kim savunuyorsa biz her zaman onun yanına yer almışızdır. Ve bunu da şu anda savunan Cumhur İttifakı'dır.
Merhaba.
on dört Mayıs'ta hangi partiye oy vereceksiniz?
İstikrara.
İstikrar?
Şu anki istikrar.
Şıklarımızda istikrar diye yok. Parti isimleri var efendim. İstikrar diye bir parti yok bizde.
Siz bana empoze edin, ben söyle, bana sordu, ben söylüyorum.
Tamam ama o şık yok. Nereye?
Onu algılayan algılar. O benim söylediğim algılayan algılar. Ama siz böyle zoraki bana bunu söyleyeceksin dediniz mi? O zaman bana niye mikrofonu uzatıyorsunuz ki?
Evet, tamamdır. Teşekkür ederiz. Hangi partiye oy vereceksiniz?
Cumhuriyet Halk Partisi'ne.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
Ya şimdi o Millet İttifakı'nın parçası olduğu için ben emekliyim. Kılıçdaroğlu emeklere e, vereceği ikramiyeyi asgari ücret seviyesine çıkarttı. Bu benim için yeterli ama bu yetmez diyorsanız hak, hukuk, adalet için Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vereceğim.
Teşekkür ederim.
AK Parti'ye.
Neden AK Parti?
Öyle.
Peki, teşekkür ederim.
Kısa ve net.
Parti'ye oy vereceksiniz.
AK Parti.
Neden AK Parti?
Ee, neden olduğu belli değil mi?
Yani size sordum.
Yani nedeni e, Tayyip Erdoğan yani e, ülkeyi yönetiyor. Ülke güzel. Benim kendi fikrim tabii, herkesin fikrine saygı duyuyorum.
Hangi partiye oy vereceksiniz?
Millet İttifakı.
Yani parti olarak bir isim verirseniz.
Kemal abi.
Kemal Kılıçdaroğlu. Neden Kemal Kılıçdaroğlu?
Nedenine gelince ben aslen Rizeli, doğma büyüme Trabzonlu bir vatandaşım. Dini bütün bir insanım. Bugün Ümraniye'de cuma namazı kılarken en basit bir örnek olarak veriyorum. Cuma namazının vaizin sonunda hoca namazdan sonra duanın peşinden dedi ki burada A K P'li bir milletvekili arkadaşımız var. İsterseniz ona bir hoş geldin deyin. Siyaseti camiye bile soktular. Kızılay'ın durumu belli. Ülke ekonomisinin durumu belli. Her taraf bitmiş. Saysam sabaha kadar anlatırım hatalarını. Ben eskiden ilk başta AK Parti'ye oy vermiş bir adamdım. Hatta şu anki başındaki insanı müçtehit gözünden gören bir adamdım. Fakat bana göre çok büyük yanlışlara girdi. Ülke mahvoldu. Bunların aynen yargılanmasını istiyorum. Sabaha kadar anlatırım ama benim ne demek istediğimi herhalde aklı selim insanlar görürler.
Teşekkür ederiz.
Bir şey değil.
AK Parti.
Neden AK Parti?
Başka alternatif yok.
Teşekkür ederim.
Ben milletim. Kendime vereceğim.
Yani oy kullanmayacak mısınız?
Milletim diyorum, millet, millet, millet kime veriyorsam ona vereceğim.
Peki, teşekkür ederim.
Millet olduğum için milleti.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
Dürüstlük var, hoşgörü var, kadın hakları var, insan hakları var.
Demokrat, adalet için Cumhuriyet Halk Partisi.
Teşekkür ederiz.
Vallahi şu anda düşünüyoruz. Ee, şu anda bana sorarsanız ülkenin geleceğine, vatanına, milletine, yetimine, duluna sahip çıkacak herkesin arkasındayız. O oy kime verecek dersiniz bende kalsın. Ama yine de açık açık söyleyeyim. Cumhuriyet Halk Partisi'ne vereceğim. Çünkü yirmi senedir yapılanlar bellidir. Bir şeylerin değişmesi lazım. Artık insanların alım gücü görüyorsunuz. İnsanlar artık konuşamaz bir hale geldi. İnsanlar arkadaşlarıyla yan yana gelemiyorlar, konuşamıyorlar. Yani iş, yani bilemiyorum yani Cumhuriyet Halk Partisi'ne biz, ben altmış bir yaşındayım. elli beş senedir Ümraniye'deyim. Çocukluğumdan beri de Cumhuriyet Halk Partiliyim. Atatürk ve ilki, inkılaplarına sahip çıkacak tek olan parti de Cumhuriyet Halk Partisi. Öteki partiler çıkıyor mu? Çıkıyordur tabii. Biz tek taraf, ben madalyonun tek tarafına bakmam, arka tarafına da bakmam.
Vereceksiniz.
Parti.
Neden AK Parti?
Neden mi AK Parti? Çünkü yirmi seneden beri yaptıkları ortada. Ve şu anda diyorlar ya, param yok diyorlar. Şu an ben buranın otuz senelik esnafıyım. Şurada geceleyin saat on bir on üçte çık, lokantalar full, mağazalar full. Para yok diye şey diyorsan şey söyleyeyim, inanmayın.
Oy vereceksin.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vereceğiz. Kemal Kılıçdaroğlu'na vereceğiz.
Neden?
Tabii artık değişim gerekli, yirmi senedir artık yetmiyor mu yani?
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
AK Parti'ye vereceğim.
Neden AK Parti?
Ya çok güzel bir insan, vatanımıza güzel şeyler yaptı. Eskiden yağ kuyruğu, tuz kuyruğu, herkes saç baş yoluyordu. Sularımız yoktu, şeylerimiz yoktu. Şimdi her yeri cennet gibi yaptı.
AK Parti.
Neden AK Parti?
E, memleketin geleceği için, çalışma şartları iyi olduğu için, yani ülkemizde çok şeyler yaptılar. Bundan sonra da inşallah yapacaklarına inanıyorum. Onun için AK Parti.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
İstanbul Times T V özel YouTube kanalının gücü özgürlüğünde ve tarafsızlığında. Bizi izlemeye devam edin, gücümüze güç katın.
Gündeme dair konularla ilgili her gün İstanbul'un bir ilçesinde vatandaşın nabzını tutmaya devam ediyoruz.
Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın.